Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna fehma, Rabbi elhikna bis salihin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbina bil hak, sallu ala Resulina Muhammed. Aziz müminler, Allahu Teala imanlarımızı kamil eylesin, amellerimizi salih amellerden eylesin. Rabbimiz anlayış kabiliyetimizi arttırsın, Kur'an'ı hakkıyla anlayabilmeyi ve yaşayabilmeyi nasip etsin. Ayaklarımızı sırat-ı müstakiminde sabit eylesin. Rabbimiz ölünceye kadar iman üzere kalabilmeyi cümlemize nasip etsin ve imanla Rabbimizin huzuruna varmayı nasip etsin. Değerli müminler, dünyada var olan her şey bizim imtihanımızın bir gereğidir. Bize verilen bütün nimetler sorulardır aynı zamanda. Verilen göz nimeti bir sorudur bize. Nasıl kullanacak, nasıl cevap verecek, nasıl değerlendirecek? Verilen akıl nimeti, el ayak nimeti, mal mülk, para pul, hepsi öyle. Eşimiz bize bir sorudur, biz eşimize bir soruyuz. Ve hakeza evlatlarımız aziz müminler. Evlatlarımız bize Rabbimizin emanetidir. Ve dolayısıyla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi üzerine biz müminler evladı çok olan insanlar olmak durumundayız. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çoğalınız diye bize talimatta bulunuyor. Çoğalmak, yani mümin için çok çocuk sahibi olmak Allah Resulü'nün tavsiyesine de uymaktır. Ne yazık ki biz bugün baktığımızda istatistikler acı bir tablo gösteriyor bize. İsrail'in üç kat gerisindeymişiz ülke olarak. İsrail'deki çocuk oranı ile ülkemizdeki çocuk, yeni doğan çocukların oranı, onlar bizden üç kat fazlaymış. Oysa ki bizim dinimiz hak değil mi? Onlarınki batıl. Onlar ne kadar eğlenseler dünyada kâr, çünkü ahiretleri berbat olacak. Çocuk yetiştirmek zahmetli iştir. Gayret ister, emek ister, fedakarlık ister, uykusuzluk, yorgunluk, açlık, susuzluk gerektirir. Onları okutabilmek, onları büyütmek, onları topluma faydalı birer nefer haline getirebilmek emek ister. Ve biz bu bütün gayretleri ne için yükleniriz? Dinimizden dolayı. Vatanımıza, milletimize, hani bizde çok meşhur bir tabir vardı değil mi? Biz bir ölür bin diriliriz diye. Demek ki bu eskilerde kaldı artık. Bir ölüyoruz da bin dirilemiyoruz. Aziz müminler, çocuklar bizim geleceğimizdir. Biz yarın bayrağı teslim edip gideceğiz. Kime bırakacağız arkamızda nesil yoksa? Kime bırakacağız bayrağı yere düşmesin diye?
Onun için hani bizler belli bir yaşa gelmiş insanlarız. Elbette tanıdığımız gençler var. Elbette tanıdığımız, yani bildiğimiz torunlarımız, evlatlarımız, onları bir an önce evlendirmek ve yuvalarının dağılmaması için var gücümüzle gayret etmek. Sonra da onlara çocuk edinin, bir, iki, üç, beş evladınız olsun demek bizim borcumuzdur. Hem Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize yüklediği vazifenin gereği borcumuzdur. Hem de vatanımıza, milletimize karşı bizden sonra bayrağı omuzlayacak, bizden sonra dalgalandıracak, bizden sonra vatanı savunup sahip çıkacak nesiller bırakıp gitmek bizim hem imani hem de vatani milli borcumuzdur aziz müminler. Biz Avrupalılar gibi olamayız. Onlar soysuz insanlar. Onlar tek dünyalı insanlar. Ahiretleri yok onların. Varsa yoksa dünyalar onun, onun içinde çocuk edinmiyorlar. Niye? Çocuğu önlerinde engel görüyorlar. Eğlenmelerine, gezmelerine, tozmalarına. Dünyevi bakışla, seküler bakışla onların mantığı belki kendilerine göre haklıdır ama biz öyle değiliz. Biz müminiz. Allah'ın emirleri var bizi bağlayan. Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam'ın emirleri var bizi bağlayan ve biz bunlara uymak zorundayız. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Bakın bizim duamızdır bu Kur'an-ı Kerim'de Furkan Suresi yetmiş dördüncü ayetinde. Rabbimiz eşlerimizi ve evlatlarımızı bizim için göz aydınlığı eyle. Yani gözümüzü aydınlatacak, bizi rahatlatacak, bizi ferahlatacak nasipler bize ver. Eşimiz de öyle olsun, evlatlarımız da öyle olsun ya Rabbi. Bakın tekrar ediyorum, biz tek dünyalı insanlar değiliz. Bu aynı bu dua ahiret için de geçerlidir. Ahirette de bizim gözümüzü aydınlatacak, elhamdülillah diyerek mutluluk nazarıyla bakmamıza sebep olacak bir eş ve evlatlar bizim için işte bu duanın sonucudur. Gittik dünyadan ahirete, vardık hesaba, eşimiz şefaatçi olmak istiyor bize. Allah'ım ben eşimden razıyım, ne olur onu da affeyle, beni de affeyle diyor. Bir baktık çocuklarımız, Ya Rabbi biz annemizden babamızdan razıyız. Bize seni öğrettiler, seni anlattılar, sana iyi bir kul oldular ve bizim de sana karşı iyi bir kul olmamız için çalıştılar. Ya Rabbi biz razıyız, sen de onlardan razı ol diyen evlatlar. İşte göz aydınlığı budur aziz müminler. Allahü Teala bizim böyle dua etmemizi istiyor. Bu kavli duadır. Bunun fiili duası nedir? O yönde gayret etmektir. Ve bizleri Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önderler eyle.
وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ اِمَامًا. Bakın aziz müminler, demek ki her birimiz birbirimizin neyiz? <clears throat> Yol arkadaşıyız. Bazen birimiz önümüze geçer, önderimiz olur. Bazen biz öne geçeriz, birilerinin önderi oluruz. Bazen birileri bize tavsiyede bulunur, öncümüz olur, rehberimiz olur. Biz onun tavsiyesiyle yol yürürüz. İşte Allahu Teala takvada bizim, yani biz derken bütün müminlerin birbirlerine imam olmasını istiyor. Takvada bizim birbirimize yardımcı olmamızı, baktık birinin eksiği var, kusuru var bir kardeşimizin, hemen biz ona o eksiğini söyleyeceğiz. Kardeşim burası şöyle diyeceğiz, biz ona imamlık yapacağız. O başka bir gün bir başka kardeşimiz bize bakacak, bizde bir eksiklik görecek, onu bize söyleyecek, o bizim rehberimiz, imamımız olacak. Ama bütün bu yardımlaşmalar nerede olacak? Takvada olacak. Ve Rabbimiz Hud suresinde bakınız bir peygamber yani Nuh Aleyhisselam'ı bize örnek olarak gösteriyor. وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ وَنَادَى نُوحٌ ابْنَهُ وَكَانَ فِي مَعْزِلٍ يَا بُنَيَّ ارْكَبْ مَعَنَا. Ey yavrum, evladım ne olur bin demiş Nuh Aleyhisselam. Kime? Evladına. وَلَا تَكُنْ مَعَ الْكَافِرِينَ. Sakın kafirlerle beraber olma. Bakın aziz müminler, bu ayet boşuna değil. Bu nasihat boşuna değil. Burada birkaç tane husus var. Birincisi şu: Nuh Aleyhisselam yıllarca biliyordu evladının kendi yolundan gitmediğini. Ama son ana kadar onu terk etmemiş. Ona kapıyı kapatmamış. Ne halin varsa gör, çek git gözüm görmesin dememiş. Son ana kadar evladım, yavrum demeye devam etmiş aziz müminler. Birinci husus budur. İkincisi, hiç durmadan onu gemiye binmeye. Demek ki gemi burada sadece denizin, suyun dalgalarından koruyacak bir gemi değil. Bu gemi İslam gemisidir. Bu, bu gemi iman gemisidir, ibadet gemisidir, takva gemisidir bizim evlatlarımızı çağıracağımız. Bir kere dedim kılmadı namazı, bir daha dedim kılmadı, üç yıl söyledim kılmadı, artık da söylemiyorum. Ne hali varsa görsün. Bakın bu ayete göre terstir bu yapı. Bu davranış bu ayete göre terstir. Ölünceye kadar söyleyeceğiz. Ölünceye kadar ama evladım hitabıyla söyleyeceğiz. Kızarak, bağırarak değil. İşte bu ikinci husustur aziz müminler. Bizim ömrümüz yetinceye kadar evlatlarımıza nasihat etme görevimiz var, borcumuz var, sorumluluğumuz var, yükümlülüğümüz var. Pek çok anne babadan şunu duyuyorum. Ben Kur'an kursuna gönderdim, görevimi yaptım, gerisi kendisi bilir diyerek çok ucuz bir kaçamak yoluna gidiyoruz. Allah korusun aziz müminler. Bu Kur'an ahlakıyla ters bir durumdur. Nuh Aleyhisselam bizim için örnektir, rehberdir. Ve Allahu Teala Nuh Aleyhisselam'ın böyle yapmadığını bize haber veriyor. Ve üçüncü husus, وَلَا تَكُنْ مَعَ الْكَافِرِينَ.
Bu da yine bizim ta küçükten başlayarak çocuklarımıza, aman oğlum yalan söyleyen arkadaşlardan uzak dur. Buradaki kafir diye bir kelimeyle anlatılanı biz ne yaparız? Çoğaltırız. Aman oğlum yalan söylüyorsa uzak dur. Aman oğlum hırsızlık yapıyorsa uzak dur. Aman oğlum içki içiyorsa, sigara içiyorsa uzak dur ondan. Öylelerine arkadaş edinme. Aman oğlum edepsizse, ahlaksızsa uzak dur. Aman kızım arkadaşını seçerken beyefendi, hanımefendi, annesine babasına saygılı olanları seç. Çünkü çocukların hepsinin elinde telefon var. Annesi arıyor, babası arıyor. Nerede? Arkadaşının yanında. Dikkat et oğlum, dikkat et kızım. Annesine babasına nasıl söz söyleyecek? Annesini azarladı arkadaşının yanında telefonda. Ha aman kızım, aman oğlum. Senin arkadaşın annesini azarlayanlar olmasın. Kötü çocuklardan uzak dur. Kötü alışkanlıkları olanlardan uzak dur. Ve lâ tekun ma'al kâfirin bu demektir. Kafirlerle beraber olma. Ve bu vazife de bizim boynumuzun borcudur aziz müminler. Çocuk Allah'ın imtihanıdır bize. Nimetidir bize. Biz onlar için cennet kapısı olduğumuz gibi onlar da bizim için cennet kapısı. O emanete riayet ettiğimizde, o emanete sahip çıkıp hakkıyla büyütmeye çalıştığımızda elbette ki onlar bizim cennete gidebilmemiz için Allah'a yalvaracaklardır kıyamet günü. Ve Lokman Aleyhisselam, hani hikmetli ayetleri var Lokman Aleyhisselam'ın, sözleri var. Rabbimiz de almış getirmiş, önümüze koymuş Kur'an-ı Kerim'de. Ya buney, aynı hitabı duyuyoruz aziz müminler. Nuh Aleyhisselam'ın mümin olmayan evladına hitabına nasılsa Lokman Aleyhisselam'ın da evladına hitabı aynı. Ey yavrum, ey yavrucuğum, evladım. İnneha in teku miskâle habbetin min hardelin fetekun fî sahratin ev fis semâvâti ev fil ard ye'ti bihallah. İnnallâhe latifun habîr. Evladım, yaptığın iyilik zayi olmaz. Yerin dibinde de olsa o iyilik, göğün semanın derinliklerinde de olsa o iyilik, Allahu Teala onu çeker getirir. Allah her şeyden haberdardır evladım. Sen iyilik yap, sen iyilik yapmaya devam et. Allah hepsini görüyor, biliyor ve kıyamet günü zerre kadar da olsa getirip terazine koyacak oğlum, kızım demiş Lokman Aleyhisselam ve Rabbimiz de onun bu sözünü bize örnek olarak koymuş önümüze aziz müminler. O zaman çocuklarımıza bunu söyleyelim aziz müminler. İyilik yap yavrum. İyilik et kuzum. İster kız olsun ister oğlan olsun. Sakın oğlum kimseye kötülük etme. Her zaman iyilik yapan ol.
İşte bu Lokman Aleyhisselam'ın bize vasiyetidir. Bize örnekliğidir. Ve devam ediyor Lokman Aleyhisselam evladına. Ya büney, evladım, yavrum, kuzum. Oysa ki başta söylemişti. Bir kere söyler arkasından cümlelerini tek tek sıralayabilirdi. Hayır. Bir cümle bitti. İkinci cümleye geçerken Lokman Aleyhisselam evladım, kuzum, yavrum diyerek aynı merhamet cümlesini bir daha kuruyor. Akimis salâ ve'mur bil ma'ruf venha anil münker vasbir alâ mâ asabek inne zâlike min azmil umur. Bakın çocuğa öğretiyoruz, bu iş zordur yavrum. Aman sabırlı ol. Namazını kıl. Namaz zor bir ibadettir. Sabırlı ol yavrum. İyilik yap. İyilik zor bir iştir. İyiliği yaygınlaştırmaya çalış. Yapanlar azdır ama sen sabırla devam et. Kötülüğe de engel olmaya çalış. Bu da zordur, kolay değildir. İnne zâlike min azmil umur. Başarı budur evladım. Mutluluğun yolu budur yavrum. Bakın aziz müminler, bu nasihatları bizim yapmamız lazım çocuklarımıza. وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Yine devam ediyor Lokman Aleyhisselam evladına. Sakın ha diyor, insanları küçük görme. Maddi olarak imkansızdırlar. İşte sokakta kağıt topluyordur. Bir köşede simit satıyordur. Selpak mendil satıyordur. Su satıyordur. Evi yıkık döküktür. Sakın küçümseme. Sakın hor görme kimseyi evladım. Hani çok meşhur ve milyarderlerin okuduğu bir üniversitede, milyarderlerin çocuklarının okuduğu bir üniversitede profesör sınav yaparken öğrencilere altmış puanlık bir soru sormuş. Yani bir soru altmış puan bilirse geçerli not alacak, bilemezse diğer soruları bilse dahi ancak kırk alacak. Yani kalacak. O bir soru neymiş aziz müminler? Her gün orayı, o salonu, o koridoru silen, süpüren hizmetlinin adı ne? Çünkü çocuklar milyarderin çocukları ve hizmetlinin adı yazıyor bağrında. Bilen çıkmamış aziz müminler. Bu Avrupalı'nın bir durumu. Bizimki öyle olmamalı. Bizim çocuklarımız cebindeki paraya, oturduğu semte, altındaki arabaya, yaşadığı eve, mahalleye göre değil, insana, insan olduğu için hürmet göstermeli, saygı duymalıdır. İşte bu imandandır, bu İslam'dandır. Ve biz bunu çocuklarımıza aşılamak zorundayız. Aman oğlum, aman kızım. Hiç kimseyi hor görme, hakir görme. Hiç kimseyi küçük görme. Çünkü kimin ne olduğunu ancak Allah bilir.
Ve devam ediyor. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Sakın yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Havalı olma, hava atma, çalım satma. Yürüyüşüne dikkat et. Kibirli olma. Çünkü اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. İftihar edenleri, böbürlenenleri, kendini bir şey zannedenleri Allah sevmez yavrum. Allah sevmez kızım, oğlum. Ben, ben, ben deyip durma yavrum. Çünkü bu kibirdendir, bencilliktir. Allahu Teala bile kitabında ben değil biz der. Bu bir nezaket öğretisidir. Bize öğretmek için. Ben demek böbürlenmektir. İnsanın kendisini bir şey sanmasının dile dökümüdür. Ve devam ediyor. وَاقْصِدْ ف۪ي مَشِّكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ اِنَّ اَنْكَرَ الْأَسْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. Yürüyüşünü tevazuya çevir. Kibirlenme, böbürlenme. وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ. Sesini de kıs. Yani bağıran insanlardan olma. Kaba insanlardan olma. Biliyorsunuz nezaket, saygı, anlayış, bunlar hep imanın göstergesidir. Bunun zıttı da kaba kuvvet, saygısızlık. Bunlar da Allah korusun işte sevilmeyen davranışlardır, huylardır. Ve devam ediyor. İnne enkeral esvâti le savtul hamir. Ses mi diyorsun diyor. Yüksek ses eğer övünülecek bir şey olsaydı eşeğin sesi iyi olurdu. Oysa ki diyor ayette on dokuzuncu ayet Lokman suresi, seslerin en çirkini eşeğin sesidir diyor. Yani aziz müminler, bir sözün gücü vardır, bir de gücün sözü vardır. Sözün gücü konuşmadaki etkidir. Gücün sözü ise bağırıp çağırarak gücü sözle ortaya koymaktır ki işte bu Allah'ın sevmediği bir davranıştır. Aziz müminler, çocuklarımızı bol bol yük vererek, iş vererek tembellikten kurtaralım. Oğlum kızım şunu bir yap. Hadi bir su getir. Hadi bir sofrayı topla. Hadi bir tabakları götür. Hadi şuraları bir gırgırlayıver, süpürüver. Mutlaka ama mutlaka. Birini yapmadı, ikisini yapmadı, üçüncüsünü yapar. Ama çocukları tembellikten kurtarmak zorundayız. Ya ne yapayım, giriyor odasına çıkmıyor akşama kadar. Aziz müminler, o çıkmazsa biz çıkarmaya çalışacağız. Oğlum gel beraber bir markete gidelim. Kızım gel beraber bir bulaşıkları yıkayalım diyecek annesi. Ben yıkayayım ya da ben suya tutayım sen makineye yerleştiriver kızım.
Sen ver makineden tabakları ben yerleştireyim kızım. Bu bizim annelik babalık görevimizdir aziz müminler. Çocuklarımızı çalıştırarak çalışmaya da alıştırmamız lazım. Tembellik Allah korusun. İki gün eşit geçen zarardadır hadisi gereğince bizim hayatımızda olmaması gereken bir özürdür. Ve en önemlisi de, en önemlisi de anneler babalar yani büyükleri olarak bizim çocuklarımıza güzel bir örnek model olmamız lazım aziz müminler. Çocuklarımıza iyi bir model olmamız lazım. Örnek olmamız lazım. Çocuk bize baktığında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısına benzer bir yaşantıyı bizde de görmesi lazım. Gerektiğinde konuşan, boş sözlerden uzak duran, kötü sözleri ağzına almayan, <clears throat> hakaret etmeyen, dedikodu gıybet yapmayan, yalan söylemeyen bir baba modeli. Şefkatli, merhametli bir baba modeli. İşte Lokman Aleyhisselam'ı ve Nuh Aleyhisselam'ı örnek olarak koydu Rabbimiz bize. Çünkü çocuklar bize baktıklarında bizi önder, rehber olarak zaten alırlar da görmek de zorundalar. İyi bir mümin, kaliteli bir Müslüman olacağız ki biz, çocuklarımız da bizim yolumuzdan, bizim arkamızdan gelecekler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, hani benim on tane çocuğum var, böyle öpüp koklamam onları deyince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam merhamet etmeyene merhamet edilmez diyor. Onun için değerli müminler, çocuklarımızı geleceğe hazırlamak zorundayız. Daha önce de verdim bu örneği. Japonya'da ilkokula giden çocukların eline çiğ yumurta verirlermiş. Çıkmayan kalemle de öğretmeni yumurtanın üzerine o çocuğa ait olduğuna dair yazı yazarmış. Hani gidip pişirip getirir ya da başka bir yumurtayı kırar da başka bir yumurtayı getirir diye. O çocuk ne kadar uzun süre o yumurtayı kırmadan taşıyabilecek. Küçücük çocuğa görev ve sorumluluk. Hani bizde meşhurdur ya, çocuk okuldan gelir çantayı ne yapar? Fırlatır, ayakkabıyı bile çıkarmadan doğru tekrar sokağa döner. Bu olmasın diye. Çocuk taşıdığı çantanın içindeki emaneti bilsin, saygılı olsun. Koyarken dikkat etsin, alırken dikkat etsin. Ve bizim de bunu çocuklarımıza alıştırmamız lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine temizlik noktasında bize tavsiyeleri var. Bizim de çocuklarımızı temizliğe alıştırmamız lazım. Yemeden içmeden önce ellerini yıkamayı, yedikten sonra dişlerini fırçalamayı, yine yedikten sonra ortalığı derleyip toplayıp temizlemeyi, evini odasını temiz tutmayı. Hep anneler yapmayacak. Hep anneler arkalarından koşturmayacak. Çocuklara da yaptıracak ve öğretecek.
Ve hani bizde çok meşhurdur, çocuk ilk söz olarak ya anne der ya baba der ya. Anne deyince annesi mutlu olur, baba derse babası mutlu olur. Oysa ki çocuğu veren kim? Allah. Çocuğun ilk sözü de Allah olmalıdır aziz müminler. Bu annenin babanın Allah'ı unutmadığının göstergesidir. Onu vereni bir unutmadıklarının göstergesidir. Çocuklarımızın, torunlarımızın ilk sözü Allah olmalıdır. Müslümanın çocuğu önce Allah demelidir. Çocukların yanında kötü sözler konuşulmamalı, tartışılmamalı. Çocuklarımız şımarık, arsız yetiştirilmemeli aziz müminler. Çocuklarımıza oturmayı, çocuklarımıza yemeği içmeyi öğretmeliyiz. Eskiden, yani benim yaşımda olanlar bilir, hep biz aynı sofrada yerdik. Büyüklerimizle beraber ağzında varken konuşma derdi babamız, annemiz. Ağzını şapırdatma yerken içerken derdi. Önünden yer derdi. Şimdi aziz müminler, çocuk ayrı yiyor, anne baba ayrı yiyor. Çocuğun nasıl yediğini anne baba görmüyor. Bakın bunlar bizim imandan, İslam'dan, kültürümüzden gelen güzelliklerdir ve biz bu güzellikleri çocuklarımıza aktarmak zorundayız ki devam etsin. Çocuklarımıza tasarruflu olmayı öğretmemiz lazım. Hani hep az az para veririz ya, bazen çok para verip ona tavsiye etmek lazım. Oğlum, kızım, eline çok para geçti diye hemen harcanma. İşte bu senin bir aylık harçlığın. Bu senin iki aylık harçlığın. İki aylık harçlığını bir seferde veriverdik. Bakacağız iki ay ne yapacak? Eline geçer geçmez hemen harcayacak mı? Amerika'da daha yenilerde yapılmış bir istatistikte Amerika'da yaşayanların yüzde elli dokuzunun bin dolar birikmiş parası yokmuş. Bakın aziz müminler, niye? Kapitalizm böyle. Onlar da bizimki gibi ay başında, yani ayda bir maaş verilmez. Haftada verilir maaş. Cuma günü verilir, hemen o da cumartesi pazar yer bitirir. Kapitalizm bunu ister halktan. Hiç para durmasın cebinde, hemen geri versin bana der. Ama bizim kültürümüzde ne vardır? Yarını düşünmek vardır. İktisatlı olmak vardır. Kara gün için bir kenara koymak vardır. Yastık altı tabirimiz vardır. Yeni nesillere de bunu alıştırmak lazım aziz müminler. Bir kenara bir lira da olsa koy kızım, oğlum demek lazım. Aziz müminler, başta söylediğim cümleleri tekrar edeyim, namazımıza duralım inşallah. Belki duymuşsunuzdur, daha bu geçtiğimiz hafta yapılan bir araştırmada bizim ülke olarak üremede, yani çocuk etmede, çocuk edinmede, çocuk doğurmadaki oranımız İsrail'in üç katı geride kalmış. İsrail'deki çocuk oranı, yeni doğan bebek sayısı bizim üç katımızmış aziz mümin. Yapmayın Allah için. Gençlere tavsiye edin, çocuk edinsinler. Üç, beş.
Yani hani hocam çocuk edineceğiz de nasıl büyüteceğiz? Ya hepimizin babası milyarder miydi? Pek çoğumuzun babası çiftçiydi. Gelir maaşı bile yoktu. Hepimiz altı yedi kardeşiz benim yaşımda olanlar. Belki daha fazla. Nasıl büyüttü babalarımız bizi? İki maaş, bir tane çocuk. Çok böyle insan var. Eve iki maaş giriyor ama çocuk bir tane. Bunun bir de ahireti var aziz müminler. Bunun bir de ahireti var. Bu sorumluluklar sadece böyle kulağımızdan gel girsin çıksın diye değil. Bunun bir de hesabı var. Bayrağı kime bırakıp gideceğiz biz? Yarın öleceğiz. Gelmiyor arkadan nesil gelmiyor. Biz ölünce bayrak düşerse Allah bunun hesabını sormaz mı bize? Onun için sizlerden iki ricam var aziz müminler. Bir, evlilikleri ayakta tutmak için var gücümüzle gayret edelim. Boşanmalar çok fazla. Bu bir. İkincisi, evli çiftlere çok çocuk edinmelerini tavsiye edelim. Yakınlık durumuna göre de bunun şiddetini artıralım. Bu da ikinci vazifemiz. Allah bizleri sırat-ı müstakiminden ayırmasın. Evlatlarımızı hakkıyla, hayırlısıyla yetiştirebilmeyi nasip etsin. Rabbimiz bizi de evlatlarımızı da cennetini kazananlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.